İyi akşamlar yavrularım. Nasılsınız? Oo, hepinizde bir telaş. Efendim? Biliyorum tabii canım. Aa, bilmez miyim? Yarın bayram. Tabii. E, söyleyeceklerim var. Büyüklerinizin ve sizlerin Kurban Bayramı'nı canı gönülden kutlarım. Tamam mı efendim? Evet. Ne yaptın bakalım? E, tatiliz dört gün. Hı, neler yapacaksınız kim bilir. Sakın büyüklerinizi ihmal etmeyin. Kalkar kalkmaz onların elini öpeceksiniz, değil mi? Evet. Size ne anlatayım acaba? Hı? Çiçekleri sever misiniz? Hı? Seversiniz. Aferin. O zaman ona benzer bir şeyler anlatalım. Dur bakayım düşüneyim ama. Ha? Evet. Çocuklar, Kaya ile Orhan adlı iki arkadaş varmış. Bunların ikisinin de evi yan yanaymış. Fakat Kaya çok yaramazmış. Orhan da çok uslu bir çocukmuş. Bahçeleri varmış. Orhan'ın bahçesi çocuklar bir cennet kadar güzelmiş. O güzelim çiçekler, efendim nasıl anlatayım, saksıların içinde hepsi böyle böyle güller, karanfiller, kasımpatları, erik ağaçları, elma ağaçları, ayva ağaçları hepsi böyle yemyeşil dökülüyormuş. Kaya'nın bahçesinde de her şey var. Erik ağacı da var, elma ağacı da var, efendim çiçekleri de var ama hepsi bakımsız. Evet, Orhan sabahleyin kalktığı zaman bahçesinin kapısını açar açmaz bütün çiçekler, çocuklar dile geliyormuş. İnanır mısınız? Tabii onların da canı var. Tabii onlar da kendi aralarında konuşurlar. Gül dermiş ki kasımpatına, hmm, gene geliyor bizi sulayacak. Allah ondan razı olsun. Kasımpatı da rüzgarla sallana sallana, tabii o bizi çok seviyor. İyi ki biz öteki bahçede değiliz dermiş. Bu arada çocuklar arılar, kuşlar, anlatamam kumrular, hepsi şeyin Orhan'ın bahçesinde. Niye mi diyeceksiniz? Orhan sabahleyin kalktığı zaman ekmek ufaklarını alırmış, ıslatırmış. Böyle bir tahtanın üstüne ekmekleri dizermiş. Kumrular da gelir yerlermiş. Orhan'a teşekkür edip uçup giderlermiş. Gelelim Kaya'nın bahçesine. Kaya'nın bahçesine girilecek gibi değil çocuklar. O zavallı çiçeklerin üstüne mi basmıyor? Efendim karıncaları görünce böyle ayağınla böyle çiğniyor. Olacak şey mi? Günah değil mi? Bir gün Orhan sesleniyor. Kaya diyor. Ne var kardeşim diyor.
Hadi gelsene bizim bahçeye oturalım diyor. Ben senin bahçende rahatsız olurum diyor. Aa, benim bahçemde rahatsız olacak ne var diyor. Her şey ne kadar güzel diyor, çiçeklerim, meyvelerim. Olmaz, ben rahatsız olurum. Benim bahçem daha iyi diyor. Ben istediğim çiçeği diyor koparıp atıyorum. İstediğim hayvanı öldürüyorum. Zaten şimdi diyor sapanımı aldım diyor. Taşla diyor ne kadar kuş varsa hepsini vuracağım. Niye? Orhan diyor ki aman sakın ha diyor. Benim bahçeme gelen güvercinlere taş atarsan hayatımın sonuna kadar sana küserim diyor. Neyse ilk defa Kaya Orhan'ı dinliyor. Peki diyor. Yalnız bir şartla geleceksin. Oturacaksın, benim çiçeklerimin bir tanesini ellemeyeceksin diyor. Neyse Kaya duvardan atlıyor. Orhan'ın bahçesine gidiyor. Orhan ona yavaş yavaş anlatmaya başlıyor. Bak Kaya diyor, sen diyor çok iyi çocuksun. Esasında diyor öyle yaramaz değilsin diyor. Senin diyor canın sıkılıyor onun için diyor. E, sıkılıyor ama diyor sevmiyorum ben çiçekleri diyor. Ne verir bana çiçekler diyor. Ne demek diyor. Gel bakalım diyor, elinden tutuyor. Şu gülü kokla diyor. Kaya gülü kokluyor. Hakikaten o kadar güzel bir kokusu varmış ki. Fakat Kaya gülü koklamaya gelirken zavallı bizim gül ay diyor arkadaşına. Şimdi ya beni koparırsa ya bana bir kötülük ederse diyor. Kasımpatı diyor ki sen korkma diyor. Yanında diyor bizim sahibimiz var. Hiç bize kötülük yaptırır mı diyor. Derken bu arada onlar bahçeyi dolaşı dursunlar. Evet, Orhan'ın erik ağacıyla Kaya'nın erik ağacı rüzgardan sallandıkları için birbiriyle yapraklar gelip gittikçe dertleşmeye başlamışlar. Görüyor musun demiş, İnşallah demiş, arkadaşına demiş bir ders verir de demiş, bu da yaramaz da demiş, ben olmadan benim meyvelerimi koparmaz demiş. Bizimkinin Orhan'ın erik ağacının çok tatlıymış erikleri. Niye mi diyeceksiniz? Niye? Aferin benim çocuğuma. Tabii zamanı geldiği zaman koparttığı için değil mi? Zamansız meyve kopartılır mı? Tabii ağaç da ondan hırsını alıyor, ekşi erik yediriyor ona. Aferin akıllı çocuğum benim. İşte böyle ağaçlar konuşuyorlarmış. Diyor ki dur bakalım diyor, belki Orhan diyor senin diyor Kaya'yı diyor inandırır da diyor, o da bundan sonra seni koparmaz diyor. Erik ağacı sallana sallana hiç zannetmiyorum diyor. O öyle yaramazdır ki diyor, kimseyi dinlemez falan derken bir saat iki saat Orhan'la Kaya dolaşıyorlar falan. Akşamüstü oluyor. Kaya diyor ki Allah'a ısmarladık diyor. Ondan sonra gene gelecek misin diyor Orhan. Geleceğim diyor, bahçeni çok sevdim diyor. Eriğini de çok sevdim, çok tatlı diyor. Benim eriğimde hiç iş yok diyor. Ha öyle söyleme diyor. Sen eriğini diyor zamansız koparıyorsun diyor. Hiç bunu düşünmedim diyor ama hemen diyor olduğu zaman hoşuma gidiyor onu yemek diyor. Ama sonra ağzıma alınca acı diyor. Bir de bakalım bekle diyor, zamanı gelince kopar diyor. Söz mü diyor. Arkadaşlar birbirlerini sevdikleri için peki diyorlar, sözleşiyorlar. Aradan uzun bir zaman geçiyor çocuklar. Tabii okullar açılıyor, tatil başlıyor. Tatilde gene iki arkadaş bahçeye çıkıyorlar. Fakat bizim Kaya'nın ağacı şaşırıyor. Mevsimi gelmesine rağmen Kaya bir tek erik koparmıyor. Derken Orhan bir gün çıkıyor bahçeye, kendi eriklerini toparlarken bakıyor ki Kaya orada oturuyor. Ne yapıyorsun Kaya diyor.
Hiç ne yapayım diyor, erik ağacına bakıyorum diyor. Sen bana dedin ya diyor, olmadan koparma diye. <laughs> Orhan başlıyor gülmeye. <laughs> Aman diyor güzel kardeşim diyor. İşte şimdi mevsimi, kopar bakalım nasılmış diyor. Hakikaten Kaya gidiyor, bir tane erik koparıyor, ağzına alıyor ki çocuklar. <laughs> Ne tatlı ne tatlı. Ya ondan sonra hepsi mutlu olarak yaşıyorlar. Sevdiniz mi? Tabii ya, eriklerinde, çiçeklerinde hepsinin canı var, dili var. Onlar da bizim gibi konuşuyorlar. Aman benim çocuklarım, pek de güzel dinledin. Hadi bakalım, iyi uykular, iyi bayramlar. Hadi.